Oh. Eminim merak ediyorsundur. Hey, bu yeni bir tane.
Wow, bu harika bir şey. Buna isim vereceğim. İzbandut kertenkele. Bu iyi olmadı. İguana canavarı. Bu zayıf kaldı. Kükreyen şey. Ha? Oh, belki de süper mega oğlan.
İnsana zor.
Bana uyar. Sağ ol ufaklık. <laughs> Olamaz. Hay aksi. Olamaz. Ah, ah. Buna alışmam zaman alacak.
Aa!
Hayır.
Aa! Aa!
<laughs> Tamam, kuyruk kalabilir. Ne kadar uzağa gitmiş. Pekala Kev, neredesin dostum?
Geliyorum. Ha!
Oh, oh.
Ha!
Temizlikçiler düzenlenecek raflar on dört, on beş, on altı, on yedi.
Oh.
Ve raf yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört.
Oh.
Dahasına hazır mısın çocuk?
Ben.
İşi bırakıyorum.
Eğer ben düşersem sen de benimle düşersin.
Olamaz.
Ağır ol bakalım ucube.
Hadi ama. Şimdi olmaz, kas gücü lazım. Dönüşmeden önce onu haklamam gerekiyor.
Ben bırak da dönüş hadi.
Ama güçlerim olmadan onu yenemem ki.
Güven bana. Kazanmanın tek yolu bu.
Hadi şapşal, seninle eğlenmeye daha yeni başlamıştım.
Ama ben yeterince eğlendim.
Ayıp ettin Tennyson! Bu iş daha bitmedi. Geri döneceğim. Geri döneceğim.
Hadi çocuklar, yola çıkmalıyız. Bir şey aldınız mı bari?
Evet.
Evet.
Sonraki durak Avrupa.
Bunun için hazır mısın Ben?
Evet, galiba hazırım. Nedense bu Kevin'in son görüşümüz olmayacakmış gibi geliyor.
Hmm, çok ilginç. Kendime Tennyson'dan daha büyük bir aday bulmuş olabilirim.